Arkadaşlar selamlar, iyi çalışmalar. Orijinal yayınlarından şöyle tam sınavlık bir analitik geometri sorusu. Şimdi soruya bakarsak analitik düzlemde üç tane doğru denklemi vermiş. Doğruların kesim noktalarını köşe kabul eden üçgen bir dik üçgendir diyor. Buna göre A sayısının alabileceği değerlerin toplamı kaçtır demiş. Şimdi burada üç tane doğru denklemi vermiş arkadaşlar ve bunların kesim noktaları da üçgen oluyormuş. Bunu nasıl yorumlayabiliriz? Grafik çizerek yorumlayabiliriz. Normalde basit ve grafik yorumuyla, yani noktaları çizmeden de çözülür soru ama maksat noktaları da koyalım. Doğru denklemi nasıl çiziliyordu onu da görelim. Şimdi iki tane nokta yeterliydi doğru denklemini çizmek için. Üstte bilinmeyen var. Bunu rahat çizemeyiz. O yüzden şu ikisini çizeceğiz. Ona göre yorumlayacağız. Şimdi x'i bulmak için ne yapıyorduk? Y'ye sıfır veriyorduk. X eşittir üç. Yani x'i üç, üç absisli noktada kesiyor. Onu nereye çizelim? Şuraya yazalım. Sonra y'yi bulmak için de x'e sıfır veriyorduk. ikiye üç ise y'yi de üç bölü ikide kesiyor. Şuraya da üç bölü iki yazalım. Bu iki noktadan geçen şöyle bir doğru, tam düzgün çizeyim. Şu şekilde bir doğru. İkinci denklemimiz. Şuna bakarsak x'e sıfır verdik. dört y eksi bir ise y eksi bir bölü dört. Y'ye sıfır verdik. üç x eksi bir ise x'imiz eksi bir bölü üçte kesiyor. Onları da yazalım. Y'miz eksi bir bölü dört. X'imiz de eksi bir bölü üç. Tahmini şu şekilde. Şimdi bununla kesişmesi lazım. O yüzden şöyle çizeyim. Şöyle şu noktada kesişecekler işte. Şu eksi bir bölü üç de şuraya gelsin. Eksi bir bölü üç. Şurayı da silelim. Şimdi üçüncü doğrumuz da nasıl olacak? Bunun bir üçgen oluşturabilmesi için tahmini şöyle bir şey olacak. Ve diyor ki bu üçgen bir dik üçgendir. Şimdi bu üçgenin dik üçgen olması için nasıl olabilir dik üçgen? Ya şurası dik açıdır, ya şurası dik açıdır ya da şurası dik açıdır. Şimdi en basit yorum şurası. Burası dik olabilir mi? Yani bildiğimiz denklemler. Şurayı bir temizleyeyim. Şu ikinci ve üçüncü denklemler, bunların arasındaki açının dik olması için eğimleri çarpımının eksi bir olması gerekiyor. Şimdi ax artı by artı c şeklindeki denklemde yazayım şuraya.
C eşit sıfır şeklindeki denklemlerde eğimi nasıl buluyorduk? Eksi x'in katsayısı bölü y'nin katsayısıyla. Şimdi bunun eğimi ne olacak o zaman? Eksi x'in katsayısı bölü y'nin katsayısından eksi bir bölü a. Bununki ne olacak? Eksi bir bölü iki. Bununki ne olacak? Eksi x'in katsayısı bölü y'nin katsayısından eksi üç bölü dört. Bu ikisi dik kesişebilir mi? Eğimlerini çarparsanız bir bölü yok ne geliyor? üç bölü sekiz geliyor galiba. Eksi bir gelmiyor. O yüzden burası dik açı olamaz. Yani bu olasılık gitti. Geriye şu iki olasılık kalıyor. Bu iki olasılık üzerinden soruyu çözeceğiz. Şimdi bu hangi denklemdi? Fark etmez gerçi. Şuna ikinci denklem diyelim. Şuna da üçüncü denklem diyelim. Şu iki denklemimizin dik kesişmesi için eğimleri çarpımının eksi bir olması gerekiyor. Yani bunun eğimiyle bunun eğimini çarptığımızda eksi bir gelmeli. Eksiler gidiyor. A'mız ne geliyor? Eksi bir bölü iki. Diğer iki denklemin dik kesişmesi için de gene aynısı. Birinin eğimi eksi bir bölü a, diğerinin eğimi eksi üç bölü dört. Bunları çarptığımızda eksi bir gelmeli ki dik kesişsinler. Eksiler gidiyor. A'yı karşıya attığımızda a ne geliyor? Eksi üç bölü dört. Bize a sayısının alabileceği değerleri toplamını soruyor. O yüzden bunları toplayacağız. Şunu eksi iki bölü dört diye düşünürüz. Şunları toplayınca da eksi beş bölü dört. Yani cevabımız A şıkkı.